Halk arasında Mirado, gerçek adı Murat Gezici olan Miradê Kinê, 1943 yılında Batman'ın Gercüş ilçesinin Altınoluk köyünde dünyaya geldi. Dengbejlik, stranbejlik ve çirokbejlik yapan Miradê Kinê, aynı zamanda Mire Ribabe Rebap ustası olarak da bilinir. Dengbejlik makamında söylediği savaş, aşk, olaylar ile ilgili yorumları ve yeteneğiyle ün kazandı. Halil ve Cemil adında kardeşi vardır. Miradê Kinê ile ailesi yıllar sonra Mardin'in Dargeçit ilçesine taşınmıştır. Mardin'in Dargeçit ilçesinde müzikle uğraşmaya başlar. Babası da kemençe ustası yani bir dengbejdir. Miradê Kinê, babası Ferhat ve amcası Reşit'ten kemençe alanında dersler alır. 25'li yaşlarda Batman'a yerleşmesiyle birlikte, sesi Mehmet Arif Ciziri ile birlikte Erivan Radyosu'nda yayılır ve namı tüm bölgeleri aşar. Sık sık İstanbul ve Ankara gibi büyük şehirleri ziyaret eder. Sesinin güzelliği ve asla detone olmaması ile kemençe yeteneğiyle doğrudan dikkatleri üstüne çekmiştir. Kısa bir süre sonra ise tek başına Van, Siirt, Batman ve Mardin'in köylerini dolaşan Miradê Kinê sanatını insanlara icra etmeye başlamıştır. En başta kendinden önceki ustaların eserlerini söyleyen Miradê Kinê, kısa sürede kendi bestelerini yapmıştır. İmkanların kısıtlı olduğu dönemlerde insanlar Miradê Kine'nin sesini pilli teypler ile kayıt ederlerdi. O zamanlarda Şeyh Halil aracılığıyla dönemin Bayındırlık Bakanı Şerafettin Elçi ile tanışır. Şerafettin Elçi, Miradê Kine'yi Ankara'daki evinde misafir eder. Yapılan görüşmeler sonrasında sesiyle Şerafettin Elçi'yi hayran bırakan Miradê Kine'ye Elçi memurluk hediye eder. Miradê Kinê Midyat'ta göreve başlar. 2 sene sonra da Siirt'e yerleşir. Bir yandan görevini yaparken sanatını icra etmeye devam eder. Eserlerinde dışlanmış ve acı dolu bir coğrafyayı yansıtır, adeta bir kültür taşıyıcısı haline gelir. Miradê Kinê, 1984 yılında rahatsızlanır. Doktorlar ona sigarayı bırakmasını söyler ve bırakır. İş yerinde olduğu bir gün dönerken kalbinde bir ağrı hisseder. Eşinden bir su ister, suyu içerken, su yaşamın en değerli ve lezzetli varlığıdır der. Kısa bir süre sonra kalp krizi geçirerek 17 Aralık 1984'te gözünü dünyaya yumar. Mezarlığı Siirt ilinin Hillo yani Aydınlar ilçesi yolu üzerindeki Şeyh Mehmet Hilo mezarlığında bulunmaktadır. İki karısı ve 10 çocuğu olduğu söylenir. Sanatçı Sait Gezici de onun oğludur.